Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran bugün Kayseri ili Yeşilhisar ilçesi Soğanlı Mahallesi Muhtarı Ali Cebeci ile mahalleye dönüşen köyün yapılan ve yapılması gereken hizmetleri, bölgenin sorunları ve muhtarların özlük hakları hakkında röportaj yapacağız. Öncelikle muhtarlığınız hayırlı olsun efendim.
Allah razı olsun. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Kaç dönemdir muhtarsınız?
İlk dönemimiz
Bir dönem seçildiniz. Karşınıza aday çıktı mı efendim?
bir adayımız vardı.
Kaç oy farkla seçildiniz?
altmış
altmış oy. Seçimlerde vaatlerde bulundunuz mu? Mahalle halkına. Beni muhtar seçerseniz mahalleye dönüşen köyümüzün şu hizmetlerini yaptırırım şeklinde.
Yok. Seçimlerde bir vaadimiz olmadı.
Hiçbir vaatte bulunmadınız.
Olmadı.
O istediğiniz yani dolaşıp haneleri.
Onu da yapmadık diyelim.
Onu da mı yapmadınız? Evet. Evet muhtarım, köylerin tüzel kişiliği kapatıldı. İlk mahalle muhtarı olarak da siz seçildiniz.
Aynen öyle oldu.
Burası turizmle ilgili bir yerleşim yeri. Köy iken ilk yerleşim yeri bu şu anda bulunduğumuz yerde miydi efendim?
Ee, köyken değil, köy olmadı, e, köy olduktan sonra da prefabriklerde biz on beş senedir yaşıyoruz. Afetten dolayı burası taşındı.
Evet. Hangi ne afet oldu efendim burada?
Burada kaya düşme olayı oldu Soğanlı köyünde. Bunun üzerine on beş sene önce o aşağıda gördüğümüz prefabriklere köyü taşıdık.
Evet.
Orada şu an yaşamımızı sürdürüyoruz.
Sorunlarımız var mı? Prefab, prefabriklerle ilgili.
İlla ki, illaki var. Prefabriklerde e, biliyorsunuz burası kışı olan bir memleket.
Evet.
E, kışın ısınmada, e, bir de biz köylüyüz. Yani geniş evler lazım, evlerin darlığı, bu tip sorunlar yaşıyoruz.
Evet. Çözüm için herhangi bir müracaatta bulundunuz mu ilgili birimlere?
Bulunduk efendim. E, şu an Belediye Başkanımız Abdülkadir Akdeniz yakından ilgileniyor konuyla. İnşallah Yeşilhisar'dan buraya gelirken bir Akköy barajımız var, görmüşsünüzdür.
Gördüm.
O mevkide e, bir arsayı parselleyerek köylüye ihale yoluyla satarak oradan ev yeri dağıtma şeyi var, projesi var.
Evet. İnşallah başarılı olur diyoruz.
İnşallah.
Muhtarımızın bahsettiği yer çok güzel sayın izleyiciler. Alt tarafında bir baraj yapılmış. Üst tarafında uygun, müsait bir yer var. Yaşam için en uygun yerlerden bir tanesi. Burası turizmde öne çıkan ne, hangi eserler var muhtarım?
Burasını kısaca özetleyecek olursak Kapadokya bölgesi dediğimiz Ürgüp, Göreme, Zelve, e, bu bölgeyi gezdiğinizde sadece Soğanlı'ya gelip bu bölgenin minyatürünü bulabilirsiniz. Bizde peri bacaları, vadimiz, kanyonumuz, kiliselerimiz, en önemlisi bizim e, el emeği, göz nuru, el e, yapma bezden bebeklerimiz, Soğanlı'yı öne çıkaran e, turistik şeyler bunlar.
Evet. Az önce köy, mahallenin içerisine girdiğimizde iki tane yaşlı ninemiz e, o dedim bahsetmiş olduğunuz bez bebeklerden yapıyorlardı.
Doğrudur.
Onları da giderken resimlerini çekeriz. Bir, e, bir iki cümlede onlardan alırız.
Burada yapılma, yap, buranın turizminin daha gelişmesi için ne yapılabilir? Yani yeterli genel e, tanıtım yapılabildi mi?
Buranın turizmi için e, öncelikle bir reklamımız lazım. Soğanlı'yı bilen yok. Türkiye'yi bırakın, Soğan, şu an Kayseri'de bile Kayseri'nin böyle bir e, Yeşilhisar'a bağlı mahallesi olduğunu bilen yok.
Evet, yani gerçek söylüyorum sayın izleyiciler, araştırmacı gazeteci olarak ileride Derinkuyu ilçesi var. Orada yeraltı şehri var. Oraya indim, dokuz kat. Burada da işte yeraltı yine yer, yeraltı yerleşim yeri var, e, büyük. E, kırk basamak diyorlar. kırk basamak olarak aşağı iniyorsunuz. Çok güzel bir yerleşim yeri yapmışlar insanlar. Çok büyük. E, artı birkaç tane kollara gidiyor. Biz e, gitmedik. Ancak oranın da tanıtımı yapılmamış. Buranın da tanıtımı yapılmamış.
Nereliydi?
Nevşehir, Ürgüp ve Göreme'deki e, görmüş olduğumuz doğa harikalarının aynısı burada da var.
Aynen.
Gençti.
Değil mi efendim? Onlar oraların tanıtımı iyi yapılmış ancak işte buraların tanıtımı yapılmamış. Buralarda belediye başkanlarımıza da görev düştüğünü ben belirtiyorum. Artı yerel yönetimlerin işte genel yapı taşı olan muhtarlarımız da e, şimdi mahalle olduğu için ellerinde imkanları kalmadı ama önceden köy
Aynen öyle.
Sen amına oğlum.
tüzel kişiliği iken imkanları vardı. E, mutlaka buranın tanıtımı da yapılmalı. Bizim amaçlarımızdan bir tanesi de bu. Bu turizm, e, bacasız fabrika dediğimiz turizmin burada canlanması bizim öncelikli hedeflerimizden.
Evet.
E, bunu da inşallah başaracağız. Yapmış olduğumuz röportajları dünyanın arama motoruna atıyoruz. E, bu bölgede çok güzel. Yani e, orada Nevşehir Ürgüp'e giderken üç tane vardı. Burada nereden baksan otuz kırk tane gördüm aynı e, taşın üstünde tellik gibi sivri şekilde peri bacası e, yapı.
Peri bacası dediğimiz yapı.
Burada daha fazla. Ancak tanıtımı yapılmamış. Yani e, şaşırdım araştırmacı gazeteci olarak.
Aynen öyle.
E, Harran ilçesinde Şuayb şehrine gittim. Şuayb peygamberin yaşadığı yere gittim. üç bin beş yüz tane mağara var. Hepsine birbirine geçiş, geçiş var. Sayın izleyiciler. Yani mutlaka tanıtım önemli diyoruz.
Evet.
Evet, diğer arkadaşlar da benim mutlaka Soğanlı'ya gitmemi söylediler. Burada e, tarihi eserlerin olduğunu belirttiler.
Aldın mı acaba ya? Oradan almadın.
Efendim bir de e, muhtarlarımızın genel sorunu sosyal güvenlik primlerini devlet yatırmıyor. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Valla bence acilen bu konuya el atılması lazım. Çünkü e, her şey muhtara bakıyor. Ben muhtar olmadan öncesine kadar e, çiftçi Bağkur'unu yatırıyordum prim olarak.
Adem abi Nescafe yap da içelim ya.
Evet.
Gayet de düzenli gidiyordu.
Ruhumuz açsın ya.
Ama şu an muhtar olduktan sonra bakarsanız e, Bağkur'a borçlanıyoruz.
Türk kahvesi, Türk kahvesi.
Borcumuz var. Çoluk çocuk hasta olduğunda veyahut da herhangi bir sağlıktan bir sorun yaşadığımızda hastaneye gitmeye korkuyoruz.
Evet.
Ömer yarın bir tane ilaç alacağız, tamam mı?
Sayın izleyiciler, biz muhtarların da halk oyuyla, seçim ile iş başı, işe başa geldikleri, yani seçilmiş yönetici oldukları için mutlaka sosyal güvenlik primlerinin yatırılmasını istiyoruz devlet tarafından.
O ilaçlarımızı getirsin şey ya, mahvediyor ya. Da zabana bir çıkarım He.
Neden? Belediye başkanı, milletvekili ve Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan da halk oyuyla seçildi. Muhtar da halk oyuyla seçildi.
Artı vatandaş ile devlet arasında köprü görevi görüyor. Devleti temsil ediyor. Seçilmiş yönetici. Değil mi efendim?
Evet.
Bu nedenle biz anayasanın eşitliği ilkesinin de uyulmasını istiyoruz ve muhtarların mutlaka sosyal güvenlik primi kapsamına alınmasını istiyoruz. İşte çabalarımız, mücadelemiz sayesinde, muhtarlarımızın desteği sayesinde Türkiye'nin en ücra ilini, ilçesini ziyaret ederek muhtarların öncelikle aylık ödeneklerin artması için mücadele ettik. Onda da başarıyı sağladık. Şimdiki hedeflerimizin bir tanesi muhtarlarımızın sosyal güvenlik primi kapsamına alınmasını sağlamak. Onun için de yine Türkiye'nin her köşesine giderek e, bu konuda kamuoyu oluşturuyoruz. E, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan da bu konuda vakıflar.
İnşallah.
Onun da desteğini alarak bu yeni kurulacak hükümet döneminde bu konuda inşallah torba yasasından çıkmasını sağlamak istiyoruz. Evet muhtarım. Başka eklemek istediğiniz bir konu var mı?
Valla eklemek istediğim bir konu şu an aklıma gelmiyor.
Evet. Burada hayvancılık, tar- tarım var mı efendim?
Burada e, halk geçimini turizmcilik var, hayvancılığımız var, e, tarımımız patates üzerine, sulu olan yerlerde.
Halk geçimini nasıl temin ediyor?
Kıraç dediğimiz mevkilerde arpa, ulaf, çavdar, bu tip ürünleri yetiştiriyoruz.
Evet. Sayın izleyiciler, biz e, her ne kadar buralar mahalle de olsa işte kırsalda buralar. Kırsal köylerimizde mahalle oldu. Mutlaka biz tarımda ve hayvancılıkta desteklenmesini istiyoruz.
Evet.
Çünkü köylerde insan kalmamış. Yani mahalleye dönüşen köylerde, kırsal köylerde hep göç vermiş büyük şehirlere. E, o kaç hane efendim burası?
Burası şu an yüz elli hane.
Nüfus ne kadar?
üç yüz.
üç yüz. Yani her haneye iki baş, iki nüfus düşüyor sayın izleyiciler. Yani e, genelde çocuklar gittiği anlamına geliyor bu da, değil mi dışarıya?
Okuyan çocuklarımız bizim genelde gidiyor ama e, çevre köylere baktığımız zaman işte turizm olduğu için gençlik var.
Gençlik var mı?
Giden de var çevre köylere bakın.
Evet. Gençlik varsa muhtarım o zaman sosyal tesislerimiz var mı? Basketbol, voleybol, futbol sahası.
İnşallah iyi bir konuya değindiniz. Belediye başkanımız sözünü verdi. Şu an bir minyatür bir halı saha yaptıracak.
Evet, şeye yapmışlar, kaya dibine yapmışlar. Gördüm sayın izleyiciler.
Buraya da işte yapılacak.
Buraya da bu hizmetin yapılmasını istiyoruz. Artı çocuk parkı da istiyoruz. Çocuk parkımız var mı?
Çocuk parkım var. Onu da yapacaklar. Onu da şey aldılar. İnşallah işte o tip bir şey yapacaklar.
Jimnastik oyun grupları, gençler bir yani.
Şu anki e, kayaktır, salıncaktır. O tip şeylerimiz var.
Evet.
Ama gelişmiş, modern, güzel bir şey. Belediye başkanımızdan sözünü aldık. İnşallah yapacaklar.
İnşallah düğün salonu, taziye evi gibi, muhtarlık odası.
Düğün salonum var, muhtar odam var, e, muhtarlık binam var, köy kahvehanesi var.
Evet.
Var yani bu tip bir binam var.
Altyapı kanalizasyon o da var.
O da var.
Sayın izleyiciler, genel hizmetler burada yapılmış.
Eksiğim yok.
İşte buranın e, biz turizmde öne çıkartılmasını istiyoruz. E, mutlaka gerekli reklamların Turizm Bakanlığı tarafından da yapılmasını istiyoruz.
Tabii.
Yani bu yörelerin.
Yani yerel yerel yönetimdir, bakanlıktır. Her türlü buranın tanıtılmaya ihtiyacı var.
Evet.
Soğanlı bundan yirmi otuz sene öncesinde daha büyük turizm kapasitesine sahipken son dönemlerde e, ajantaların tanıtım mı diyeyim veya burayı tur olarak satmaması mı diyeyim. O yüzden geri planlara düştü.
Evet. Oysa Ürgüp, yani Ürgüp'e göre Ürgüp.
Soğanlı'nın şanssızlığı şudur. Ee, Ürgüp, Göreme, Nevşehir'e bağlı.
Evet.
Tamam mı? Genelde turizm bölgesi orası olduğu için acenta sahipleri de orası.
Evet.
Bura Kayseri'ye bağlı. Uç noktada kalan bir yer. O yüzden buranın satışını genelde pazarlama işini ajantalar yaptığı için burayı yedi günlük tur olursa Soğanlı'yı bu şeye dahil ediyorlar. Gö- e, o bölgede gösterecek hiçbir yer kalmıyor. Mecburen buraya giriyorlar. Yoksa daha öncesinde öyle.
Aslında direkt buraya getirilebilir yani. Burada oradan daha güzel şeyler var sayın izleyiciler.
Daha öncesinde turist kapasitesi Soğanlı'nın çok çok yüksek. Ama şu son dönemlerde düştü.
Evet. Bu konuya devlet desteğinde mutlaka verilmesini istiyoruz. Sayın izleyiciler, biz araştırmacı gazeteci olarak vatandaşlarımızın ekonomik olarak kalkınması için e, mücadele ediyoruz. İşte önceliklerimiz tabii muhtarlarımızın özlük hakları, işte vatandaşlarımızın yaşam standartlarının yükseltilmesi, kırsaldaki mahalleye dönüşen köy veya olsun, mahalle olsun, buradaki vatandaşlarımızın hem tarımda hem hayvancılıkta desteklenmesini istiyoruz.
Evet.
Bugün de Kayserili Yeşilhisar ilçesi Soğanlı Mahallesi Muhtarı Ali Cebeci ile bu konularda röportaj yaptık. Kendisine Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi aracılığıyla sesini duyurduğu için teşekkür ediyoruz.
Ben size teşekkür ettim.